Merhabalar, ben Ayşe Kaya Soran. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle şort dikeceğiz. Peki bu şortumuzu nasıl yapacağız? Kalıp mı çıkaracağız? Pratikten mi keseceğiz? İkisini de yapacağız aslında. Sizler pratikçi misiniz, kalıpçı mısınız bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Ama bugün her iki tarafında gönlü olacak. Hem kalıp çıkaracağız hem pratik kesim yapacağız. Peki nasıl olacak? Şöyle, numuneden kalıp çıkarmak dediğimiz bir yöntem var. Aynı pratikçilerin alıp da bir kıyafeti kumaşın üzerine koyması ve onun kalıbını çıkararak dikimini yapması gibi. Tek fark, biz bunu parşömen kağıdının üzerine çıkaracağımız için herhangi bir sıkıntı olursa çizimlerde bunları düzelteceğiz ve bu düzeltmeler kesinlikle zor düzeltmeler değil. Öyleyse başlayalım. Öncelikle benim kalıp olarak kullanacağım, numune olarak kullanacağım şortumu göstermek istiyorum sizlere. Bu şorttan bir kalıp çıkarıp, bu numuneden bir kalıp çıkarıp yeni bir şort dikeceğim. Şöyle katlıyorum. Arkası dışarıda kalacak şekilde. Şöyle seriyorum parşömen kağıdımın üzerine. Burada önemli olan ne? Tabii ki de hatların belirgin olması. Şöyle düzelttim. Bakın A kısmı, arka A ve bel kısmı. Şimdi bunun kalıbını çıkarırken şuna dikkat etmem gerekiyor. Bakın burada bir lastik var ve lastik bunu büzmüş. Lastik olmasa daha genişmiş. Yani ben A'dan yukarı çıkarken düz bir şekilde çizeceğim. Pratikçiler de zaten böyle yaparlar değil mi? Biz de bunu biliyoruz. Lastikten dolayı bel kısmı büzülmüş. Lastik olmasa kumaşımız daha açık. Yani buradan kavisi verdikten sonra yukarıya düz bir şekilde çıkacağım. Şimdi bunu çizeceğiz. Aslında bu benim ilk videom değil ama nedense çok heyecanlıyım. Peki öyleyse başlayalım. Şimdi daha rahat ve daha güzel çizebilmek için bir cetvel kullanacağım. Şuradan başlıyorum çizmeye. Şöyle çizdim. Şurayı çizerken hafif, çok minik bir kavis vermek adına şöyle aslında takip ediyorum. Belimizde hafif bir kavis var. Bunu görüyoruz zaten. Şöyle hafif kavisimi verdim. Vermesem olur muydu? Olurdu bence, çok da problem değil ama versek tabii ki de daha güzel olur. Sonuçta belimizde bir kavis var. Şöyle Şurayı da şuradan aşağı düz bir şekilde indirerek şöyle kavisimi veriyorum. Ve tabii ki belimi çizeceğim. Ama belimi çizmeden önce ben burada bakın benim e, şortumda lastik kısmını, şu bel kısmını ayrı olarak dikmiş. Ben de ayrı olarak dikeceğim. O yüzden ona uygun bir şekilde çizmem gerekiyor. Yani bakın şöyle yapacak olursam bu burada. Buradaki işaret de burada. Yani bel kısmını çıkararak şu dikişin olduğu yerden çizdim ve bunları birleştireceğim. Zaten bakarsanız ufak bir yükseklik var arkaya doğru. Zaten arka belimizde de bu yüksekliğin olması gerekiyordu. Bunu da böyle yaptık. Şimdi arka parçamız hazır. Buna dikiş payları verilip kesilecek. Şimdi ön parçamızı çizelim. Bunun için de ön parçam, ön bedenim önde olacak şekilde, arka parçam içte kalacak şekilde katlıyorum. Tam dikişlerin yana gelmesine dikkat ediyorum. Şöyle yine alttan başlayarak çizeceğim. Yine üst kısmına, hatta hiç bunu kullanmama da gerek yok, gelişine. Bakın geldiği gibi ilerlediğim zaman hafif bir kavis oluştu. Burada da yine geldiği şekliyle ilerliyorum. Yine bakın burada ne yapacağım? Yukarıya düz bir şekilde çıkacağım. Neden? Çünkü burada bir lastik var ve ben lastiği sonradan dikmek istiyorum. Yine dikişlerimin denk geldiği yerlerden iki tarafa da çizgimi attım ve birleştiriyorum.
Bakın kaba taslak ön ve arka parçamın kalıplarını çıkarmış oldum. Şimdi bunlara ya kalıp üzerinde dikiş payı vereceğim ya da kumaşıma yerleştirdiğim zaman vereceğim. Ben kumaşıma yerleştirdikten sonra vermeyi tercih ediyorum. Şimdi bunları çepeçevre keseceğim. Şimdi kalıbım hazır ve kumaşımı serip kalıbımı yerleştireceğim. Bu arada çok önemli bir detay var, onu unutmayalım. Düz boy ipliği. Düz boy ipliğini nasıl belirleyeceğim? Benim alt bölümüm, etek bölümüm düz. Oraya düz çizgimi yerleştirdim. Çizgilerimden herhangi birini düz bir şekilde yerleştirdim ve çizgimi çizdim. Bakın bu benim düz boy ipliğim. Peki düz boy ipliği ne işe yarıyor? Düz boy ipliğinden kumaş kat yerine kadar ölçeceğim ve her yere aynı mesafede olduğuna emin olacağım. Bu neden önemli? Bazen kıyafetler satın alıyoruz ve bir iki yıkama sonra dikişlerinin döndüğünü fark ediyoruz. Bu sıkıntı işte o tekstilin, o hazır giyimin kumaş tasarrufu edebilmek için düz boy ipliğine dikkat etmeden, işte enine boyuna dikkat etmeden kumaşı bir kumaştan en fazla ürünü elde edebilmek adına e, bu kurallara uymadan yaptığı üretimden kaynaklanıyor. Ama bizim bu kurallara uymamız gerekiyor. Kumaşın enine boyuna dikkat etmemiz gerekiyor. Boyuna kesmemiz gerekiyor ve düz boy ipliğine kesinlikle uymamız gerekiyor. Aksi takdirde bir iki yıkama sonrasında dikişlerimiz dönecektir. Basit tişörtler var. Bu tişörtleri bilirsiniz. Herkes bilir. Belirli markalar da vardır. Herkesin kullandığı. Bir iki yıkama sonrasında o yandaki dikişler şöyle öne doğru kayarlar. Bunun sebebi düz boy ipliğine dikkat edilmemiş olmasıdır. Ama biz dikkat edeceğiz. Düz boy ipliği çizgimizi çizdikten sonra kat yerine doğru bu şekilde ölçeceğiz. Şöyle metal ağırlıklarımı da koyacağım. Böylece daha rahat hareket edeceğim. Şöyle bakıyorum. Bu kumaşım yeterli değil şu anda. Birazcık daha açmam gerekiyor.
Hı. Çünkü dikiş payı vereceğim. Bu arada ben bugün çok heyecanlıyım. <laughs> Aslında ilk defa video çekmiyorum. Instagram'dan takip edenler bilir, ben sürekli video paylaşıyorum ama nedense bugün YouTube'un heyecanı mıdır nedir bilemedim. Çok heyecanlıyım. yirmi. Bir daha ölçelim. Şöyle yirmi buçuk, yirmi buçuk, yirmi buçuk. Tam doğru bir şekilde <laughs> yerleştirmişim. Ölçtüm ve her yerden yirmi nokta beş geldi. Yani doğru yerleştirmişim. Bu şekilde şu ağırlıklar da üzerinde kalsın ki kayma olmadan güzelce kesebileyim. İki tane yeterli ama fazla fazla olsun değil mi? Daha güzel olsun. <laughs> Şimdi bu kalıbımın çevresinden birer santim ama alt etek kısmından iki santim, bir buçuk iki santim vererek kesiyorum. Aşağıdan neden bir buçuk iki santim veriyorum? Baskı payı biraz daha fazla olur o yüzden. Şimdi kesime geçelim. Tabii kumaşımı kaydırırken düz boy ipliğimi de kaydırdım. Tekrar ölçmek zorundayım. Şimdi ön ve arka parçalarımızın kalıplarını çıkardık. Şimdi yapmamız gereken bir arka parçamızla bir ön parçamızın, diğer arka parçamızla diğer ön parçamızı yüzü yüzüne getiriyoruz ve kenarlarından dikiyoruz. Ve parçalarımı birleştirdim. Size de söylediğim gibi yanlardan ve şu alt bacak kısmından birleştirdim ama A kısmını açık bıraktım. Bu arada giderken söylemeyi unuttuğum bir şey var. Mutlaka dikişlerimizi yukarıdan aşağıya doğru, yukarıdan aşağıya doğru yapıyoruz ve mutlaka iğneliyoruz ya da tel alıyoruz çünkü denk gelmeyebilir. Peki neden yukarıdan aşağıya doğru? Çünkü şundan dolayı oldu ya, bir parçamız uzun, diğeri daha kısa geldi. Biz bunu aşağıdan daha rahat bir şekilde dengeleyebiliriz. Ama yukarıdan olduğu zaman sıkıntı çıkar, e, bozulmalar olur. O yüzden mutlaka yukarıdan aşağıya doğru dikiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bu arada çok sıcak. <laughs> Oh, çok çok sıcak. Şöyle yapacağız.
Bir parçamızı diğer parçamızın içerisine giydireceğiz ama önce düzüne çeviriyoruz. Şöyle düzüne çevirdikten sonra bu parçamı alıyorum. Bu parçamın içine giydiriyorum. Dolayısıyla bunun düzü bunun düzüne denk geliyor. Yani üst üste denk gelmiş oluyor. Şöyle ve şuralardan iğneleyip şu A kısmını dikeceğim. Haydi iğneleyelim, iğneleyelim. Burası çok önemli. Çünkü dikişlerin denk gelmesi için mutlaka her aşamada iğneleme yapmamız gerekiyor. Aslına bakarsanız böyle bir defa da overlock çekmek yerine en doğru işlem ayrı ayrı overlock çekip ara ütüsü yaptıktan sonra birleştirmek. Daha doğrusu ayrı ayrı overlock çekip overlock ütülüp, ütüleyip dikiş makinesiyle birleştirdikten sonra ara ütüsünü yapmak, yani açmak. Doğru olan budur ama <laughs> o kadar sıcak ki hem dikiş makinesine hem overlock bir de üzerine ütüyü bu kadar yoğun kullanmak istemedim. O yüzden yapmadım. Ama ara ütüsü nedir diye merak ederseniz Instagram hesabıma girip bakabilirsiniz. Ayşe Kaya Soran YouTube hesabımdaki ismim ile Instagram'daki ismim aynı. Şöyle buraları güzelce iğneliyoruz. Ve buralardan da overlock'umu çekeceğim. Bir parçayı düz çevirdim, düzüne çevirdim. Ters olan parçanın içine giydirdim. Ve A bölgesinden birleştirerek şu A bölgesini iğneleyerek buralardan dikeceğim. Ve birleştirme işlemimi A bölgesinden de yaptım. Şu an baktığınız zaman bir şeye benzemiyor gibi gözükebilir. Ama şöyle çıkarırsak aslında şortumuz oluştu bile. Şimdi yapmamız gereken kemerini yapmak, alt dikişlerini yapmak ve tabii ki de en önemli aşama, her aşamadan sonra olması gereken bir aşama, ütüsünü yapmak. Şimdi burada kemerini yapmak için belini çepeçevre ölçeceğim. Ve beliyle aynı ölçüde bir kemer parçası keseceğim. Şöyle yandan başlayarak ölçerek gidiyorum.
yüz yedi santim geldi. Ben dikiş payı ile birlikte yüz on santimlik bir parça keseceğim. Kemerimin genişliğini de benim lastiğime uygun halde yapacağım. Lastiğim de şu şekilde dört dört sekiz iki santimde dikiş payı on santim genişliğinde, kaç santim uzunluğunda demiştim? <laughs> Unuttum. Demek ki ne yapmak gerekiyormuş? Not etmek gerekiyormuş. Bir daha ölçüyoruz. yüz on muydu? Şöyle bakalım. Tabii yüz yedi geldi dedik ama biz yüz on yapacağız. Tamam. yüz ona on ölçülerinde bir kemer parçası kesiyoruz. Kemer parçamı kestim. Şimdi yapmam gereken kemer parçamın yüzü kumaşımın yüzüne denk gelecek şekilde şöyle çepeçevre iğnelemek. Bakın bu şekilde. Kemerimin yüzü kumaşımın yüzüne denk gelecek. Arka ortadan başlayarak çepeçevre iğneleyeceğim. Ve kemerimin birleştirme işlemini tamamladım. Şimdi lastik geçireceğim içeriye. Şöyle arkada ufak bir kısmı boş bıraktım, dikmedim. Buradan lastiğimi çepeçevre geçireceğim. Buradan dikiyorum ve içeriye alıp şurada bıraktığım açıklığı kapatıyorum. Ve şortumun sonuna geldim. Kemerime lastiğimi geçirdikten sonra lastiğimi alta doğru çekip tam burayla sıfırladıktan sonra yukarıda kalan kısmı bir kere lastik dikmeden diktim. Bu sayede yukarıda böyle marul marul bir görüntü oluşmuş oldu. Ve daha sonrasında lastiğimin tam ortasından da lastiğimi gererek bir dikiş diktim ve bu görüntüyü elde ettim. Ve şortumun bitmiş hali bu şekilde. Bu şekilde daha fazla video görmek istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da görmek istediğiniz videoları yazarsanız bana yardımcı olmuş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.